Samimi Haber YouTube kanalından hepinize mutlu günler diliyoruz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Zira diyabet ve diş sağlığını konuşacağız. Çene cerrahisi uzmanı Doktor Seda Altop yayın konuğumuz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hepimizin bildiği ama daha fazla dikkat etmesi gereken bir konu, e, halk arasında şeker hastalığı olarak biliyoruz ama diyabeti olan hastalar malumunuz bir e, sıkıntıları, bir yaraları olduğunda daha zor iyileşmelerle karşımıza çıkabiliyor ve bugün de e, diş sağlığı üzerine konuşacağız. Diyabet hastalarında sağlıklı bireylere göre ağız diş sağlığı nasıl etkilenir, nasıl olumsuz etkileri olur? Öncelikle onu sormakla başlayalım.
Ee, şöyle, şimdi diyabet e, bildiğimiz üzere e, kronik metabolik bir hastalık ve vücudun birçok sistemini etkiliyor. E, aynı şekilde ağız diş sağlığında da kemik yıkımına sebep olabiliyor. E, tükrük bezlerinin fonksiyonunu etkileyerek tükrük akış hızını, tükrük miktarını azaltabiliyor. E, bu da çürüğe olan e, eğilimi arttırıyor. E, onun dışında yara iyileşmelerinde yine gecikmeler aynı şekilde görülebiliyor.
Hı hı.
E, enfeksiyona yatkınlık artıyor. E, yani aslında biz diyabetle e, diş eti hastalıklarının, özellikle peri-, periodontolojiyi ilgilendiren hastalıkların birebir ilişkisi olduğunu e, görüyoruz.
Evet, değil mi? Onların daha fazla dikkat etmesi gerekiyor.
Tabii.
Peki bir diyabet hastası dişine daha mı fazla, daha iyi bir bakmak zorunda?
Evet.
Buradan bunu mu çıkarmalıyız öncelikle?
E, aslında evet. E, çünkü şu sebeple e, diyabet hastalarının e, zaten genel hastalıkları itibariyle de beslenmeleri hayatlarında çok çok önemli. E, dişler de aynı zamanda bizim çiğneme fonksiyonumuzu e, yerine getiriyor ve sindirim sisteminin de ilk aşaması aslında dişlerle e, başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu grup hastanın özellikle ileriki yaşlarda da e, yine beslenmelerine yönelik sabit e, dişlerinin olması, e, sabit protez kullanabilmeleri ya da mevcut dişlerini koruyor olmaları onların genel sağlığı için de çok çok önemli. E, aynı zamanda dediğim gibi hani çürüğe eğilim fazla, kemik yıkımı fazla, hani bu tarz şeyleri e, henüz bulgu vermeden e, rutin diş hekimi kontrollerine giderek e, tespit ettiklerinde aslında birazcık daha önlemli bir şekilde e, bu süreçleri yönetmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani ağrıları olduğunda değil de e, daha çok rutin takipte kalırlarsa e, o tarz işlemlerin daha komplike hale dönüşmeden basit halinde e, çözülmesine yönelik şeyler yapabilirler. E, ağız hijyenlerini optimum seviyede tutmaları gerekiyor. Bunun için düzenli diş fırçalama, e, diş ipi, ağız duşu, arayüz fırçası e, gibi enstrümanları kullanabilirler.
E, florlu diş macunu kullanabilirler ya da hani koruyucu hekimlik anlamında flor uygulaması, e, gibi, e, işlemler yaptırabilirler. E, altı ayda bir düzenli bir diş hekimi, e, kontrolünde olup hani bir kooperasyon şeklinde, e, dişlerine daha özenli bir şekilde bakmaları gerekiyor diyebilirim.
Hep halk arasında ya da bizim bildiğimiz diyabet hastaları ileri yaş hastalığı olarak biliniyordu ama günümüzde artık çocuklara kadar e, maalesef nüfuz etmiş durumda.
Evet.
E, bu durumda değil mi e, genç yaştakilerin de daha hastalığa yakalanmadan da dikkat etmesi gerekiyor. Ama e, bunu belirtileri ne olabilir? Yani bir diyabet hastası e, anında gördüğü zaman bir lekelenme ya da bir ağız içinde yarada mı hemen e, bir hekime başvurmalı? Ne yapmalı?
Şöyle, diyabetin teşhisinde hani ilk hani çocuk, e, dediniz. E, orada şu belki olabilir. Bu bahsettiğiniz şey aslında tip bir diyabet. E, tip bir diyabette hani, e, sık su içme, ağızda bir kuruluk, e, sık idrara çıkma gibi hani çocuklarda da bu tarz bulgularla aslında bazen, e, teşhis edilebiliyor.
Hı hı.
Çünkü tip bir diyabet aslında genetik bir hastalık değil. Tip bir diyabet otoimmün bir hastalık. Çocuklarda görülen kısmı. E, o anlamda da teşhisi bazen geç konulabiliyor. Ama tip iki, tip iki diyabet yani birazcık daha ileri yaşlarda gördüğümüz, e, bir hastalık.
Hı hı.
E, çünkü burada insülin hormonunun, e, miktarı ya da fonksiyonundaki bir takım, e, değişikliklerle ilişkili. E, bu anlamda, e, ağız diş sağlığında hani çocuklarda da yine aynı şekilde eğer diyabet varsa, e, hem teşhisinin başlangıç kısmında da yine oral bulgular verilebilir. E, ama sonrasında da aynı şekilde rutin bir, e, o yaş grubunda da belki bir pedodonti uzmanının, e, takibiyle birlikte hani süreç yönetilebilir. Bu şekilde.
Peki az, az önce de söylediniz ya kemiklerde iyileşme bile zorlaşıyor diye. Şimdi bir de e, günümüzde implanttan bahsediyoruz.
Evet.
Peki diyabet hastalarının implant süreci nasıl oluyor? Nasıl olmalı?
Ee, şimdi şöyle, eğer bir hastanın, e, diyabeti kontrol altındaysa sağlıklı bir bireyle implant tedavisindeki başarı oranında herhangi bir farklılık görülmüyor. Yani başarı oranı aynı şekilde son derece yüksek.
Hı hı.
Ama eğer hastamızın, e, diyabeti kontrol altında değilse, e, böyle bir durumda, e, biz zaten dahiliye ya da endokrin doktoruyla konsültasyon yaparak, e, çalışıyoruz. Yani üç aylık kan değeri, hemoglobin A bir C'sine sıklıkla bakıyoruz. Eğer o sekizin altındaysa herhangi bir riskimiz yok. Ama eğer sekiz ila on arasındaysa yine bir tık riskimiz var ama onun üzerindeyse bu diyabetin kontrol altında olmadığı anlamına geliyor. Bu tarz durumlarda implant yapmıyoruz. Bir süreliğine, e, öncelikli olarak diyabetin, e, kontrol altına alınması gerekiyor. Burada, e, hasta rutininde bir takım değişiklikler yapılabilir, e, ya da ilaç ilacının dozları değiştirilebilir. Yani bunlar ayarlanabilir. Hani bunlar yapıldığı takdirde, e, neyse ki diyabet, e, kronik bir ve zor bir hastalık ama aynı zamanda da kontrol edilebilen bir hastalık.
Hı hı.
E, bu da aslında bizim için bir avantaj sağlıyor. E, bu şekilde yani her halükarda bir, e, implant tedavisini diyabet hastalarında uyguluyoruz ama birinci şartımız diyabetin kontrol altında olması. Bu şekilde, e, son derece rutinde uyguladığımız bir işlem diyebilirim.
Peki bu e, rutin nasıl olmalı? Hep vardır ya sabah, akşam, öğlen, e, ş- e, sabah, öğlen ve akşam mutlaka e, dişler fırçalanmalı, diş ipi kullanılmalı, diş suyu kullanılmalı, ağız suyu kullanılmalı şeklinde.
Evet.
Ama bir de e, hani etrafımdan da gördüğüm kadarıyla bu sefer çok fazla tahriş etme, e, işte diş macunu, diş fırçası seçme konusunda da e, bir takım handikaplar, bir takım soru işaretleri var. Burada seçimler nasıl olmalı? Özellikle de diyabet hastalarında.
E, yani diyabet hastalarında hani diğer hastalardan çok daha farklı ekstra bir şey yapmalarına çok gerek yok. E, ama hani rutinde aslında her bireyin yapması gereken şey, e, düzenli diş fırçalama.
Hı hı.
Günde, e, minimum iki kere diyebilirim. Ee, özellikle arayüzlerde arayüz fırçası, diş ipi, ağız duşu, e, kullanımını öneriyoruz. Bu birazcık da kişiye göre. Kimi hasta diş ipini rahat kullanabiliyor, e, kimisi arayüz fırçasını kullanabiliyor, e, kimisi daha döner başlıklı aletleri kullanabiliyor gibi. Yani burada aslında önemli olan şey çok etkin bir fırçalama sağlamak. E, burada da diş etlerine çok fazla sert, e, uygulamadan, yani sert bir kuvvet uygulamadan her zaman diş etinden dişe doğru, yani kırmızıdan beyaza doğru, e, gibi, e, akılda kalabilir. E, diş etlerine çok fazla itmeden, çok fazla sert, e, bir kuvvet gelmeyecek şekilde daha dairesel ve süpürme hareketleriyle, e, ve her dişin üzerinde hani uzunca kalacak şekilde, e, etkin bir fırçalama, e, gerekiyor. E, bir de rutin bir diş hekimi kontrolü. O da çok çok önemli. Çünkü erken, e, teşhis olduğunda tedavi süreçleri komplike hale dönüşmemiş oluyor. Bu şekilde özellikle gece yatmadan önce, e, de hastaların hani fırçalama kısmını atlamamaları lazım.
Hı hı. Ki uzun süre e, işte ağızda su da olmadığı için daha çok bakteri üremesine sebep oluyor diye biliyoruz.
Evet. Evet, aynen.
Peki hocam e, son olarak kapatmadan önce de şunu e, özellikle dile getirmenizi istiyorum. Gerek diyabet hastası olsun gerek e, herhangi bir e, hastalıkta en ufak bir ağrıda, sızıda değil mi? E, gitmek gerekiyor, kontrolleri yapmak gerekiyor ki e, önümüzdeki süreçte o zorluklarla karşılaşmayalım diye.
Evet.
Hani bir korkmayın cümlesini duymayı çok isterim açıkçası.
Evet.
Dişçilerden korkmayın diye.
Aynen. Ee, yani şöyle, e, hani bir ağrı olduğunda gitmek değil aslında. Hani rutin bir kontrole gitmek, bir panoramik röntgeni muhakkak hayatınızda bir çektirmiş olmanız gerekiyor. Çünkü bazen, e, o kadar atlanmış oluyor ki mesela bir kist olabiliyor çenede ve o kist, e, çok atlanarak çok büyümüş hale gelebiliyor.
Hı hı.
Yani, e, aslında rutinde herkesin, e, bir diş hekiminin olup hani onun takibinde, e, sıklıkla, yani yılda bir belki hani bir gidip belki bir diş taşı yaptırabilirler ya da hani ufak tefek, e, varsa dolguları vesaire, hani bunları çok ertelemeden yapıldığında, yani biz koruyucu hekimliği aslında ön plana alırsak hem, e, işlem zorluğu anlamında, hem maliyeti anlamında, hem kaygısı anlamında aslında daha, e, az bir şeyle, e, konuyu toparlamış olabiliriz.
Hı hı.
Ama ihmal edildiğinde oradaki işlemler kesinlikle çok daha komplike hale dönüşüyor diyebilirim.
Bazen biz haberlerini yapıyoruz. E, Dişteki bir takım problemler bazen iç organları bile etkileyebiliyor şeklinde, değil mi?
Aynen.
Bunun da önüne geçmiş olabiliyoruz.
Evet. Yani şöyle, mesela ağız içerisindeki bakteriler kalbe, e, kalpte de aynı şekilde tutunabiliyor.
Hı hı.
En basit örneği. E, dolayısıyla hani, e, diş sağlığımızı ve ağız sağlığımızı diğer organlarımızdan daha bağımsız bir konuymuş gibi asla düşünemeyiz. E, çünkü ağız ortamı çok vücuda açılan ve çok, e, çok bakterilerin de olduğu bir ortam.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani genel sağlık üzerine çok ciddi anlamda etkileri var.
Çok teşekkür ederim hocam. Varsa eklemek istediklerini son olarak onları da almak isterim.
Ee, yok, ben teşekkür ederim. Ee, herkese, e, mutlu gülüşler ve sağlıklı günler diliyorum.
Hocam şimdiden iyi seneler de dileyelim çünkü yılın son günlerindeyiz.
Evet, aynen.
Yeni yılda hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirsin diyelim bir kez daha.
Evet, hem bizler için hem ülkemiz için inşallah çok güzel bir yıl geçiririz.
Evet, çene cerrahisi uzmanı Doktor Seda Altop yayın konuğumuzdu. Burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.